Anlatsın sana ciğerimin yanışını alışırım demiştin, söyle.
Sana ciğerimin yanışını alışırım demiştim. Söyle nasıl böyle değiştim.
Sesine kurban oldu.
Sana yok bir diyeceğim.
Nasılsın, iyi misin?
Bir daha nasıl seveceğim?
Be.
Oha! Oha!
Ne yapıyorsun?
Vural abi.
Nereye gidiyorsun Vural abi?
Vural abi.
Bir kadeh içip gideceğim, kalmam bu saatten sonra.
Vural abi. Vural abi.
Vural abi. Vural abi.
Kardeşim ne yapıyorsunuz?
Vural abi.
Adamsın.
Ya seni sormalı.
Oo Vural abi nereye atlayacaksın abi?
İyi ne olsun kardeşim ya. Oyun oynuyorum öyle.
Nereye atlıyorsun abi?
Vallahi bilmiyorum ki nereye atlasam diye düşünüyorum.
İyi oyunlar abi. İyi oyunlar abi.
Nereye atlayayım acaba?
Abi zıplarsak vurur musun?
Selamünaleyküm Vural.
Aleykümselam, merhabalar abi.
Zıplarsak vurur musun
Vural abi.
Nasılsın?
beni?
Vural abi.
Hadi görüşürüz abi. Atlıyorum ben.
Vural abi.
Efendim.
Abi YouTube'da mısın?
Vural. Vural nasılsın?
Sanma adın iyi.
Bol şanslar kardeşim.
Teşekkürler abicim, size de çok sağ olun. İyi oyunlar diliyorum. Eyvallah abi.
Eyvallah.
Dili yok ki kaderimin anlatsın sana ciğerimin yanışını, alışırım demiştim, söyle nasıl böyle değişti. Çok güzel şarkı ya. Kimin de o şarkı? Aa ananı. Ne oluyor lan? Bismillah. Oyun nereye gitti? Allah kahretsin. Düşemeyeceğim. Öldük mü orada net. Net öldük ya. Sibel saldırı mı var? Yok Ebru Gündeş saldırı var. Ne alaka anasını satayım. Sibel... Ya adını öğren önce bir saldırının. Saldırın önce bir adını öğren ne saldırısı olduğunun ya. Sen nasıl bir topiksin ya? Ciğerimin yanışını alışırım demiştin, söyle nasıl. Yandık şimdi, ağzımıza takıldı ya chat. M4 verir misin kardeşim rica etsem? M4. M4. Please M4 lütfen. M4. M416. M4. Oha adam var lan.
Vurma vurma. Vural abi duyuyor musun?
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam abi, nasılsın, iyi misin?
İyiyim paşam, teşekkür ederim. Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyi, nasılsın ben de. Ne yapıyorsun? Nereden geliyorsun? Yarışmaya nereden katılıyorsun yarışmamıza?
Abi ben ghost yaptım o yüzden.
Sen Ghost'tan mı katılıyorsun? Tamam. Ghost'tan katılan da Allah'ın kulu.
Aynen.
M4 var mı?
Yo, vektör var.
Hadi ya. M4 lazım da bize. Biz M4 bakmaya geldik buraya. Oo!
Buluruz abi.
Oo! Oğlum. M4'le fişeği yan yana buldum lan.
Bu benim şansım abi. Benim şansım.
Bu senin müthişmel şansının müthişliğinin süperliği mi yani? Gerçekten kardeşim.
Aynen öyle.
M4'le fişeği yan yana bulduk be ya.
Müthiş.
Ben bunu atarım burada bu arada.
Ben dipçik anladım bu fişek.
Anlatsın sana ciğerimin yanışını, alışırım demiştim. Kardeşim efkarlıyız ya bugün. Gel gel yukarıda seninle bir dertleşelim gel. Gel senle.
Geleyim abi.
<laughs> Gel seninle bir dertleşelim gel. Dur, mermi alayım biraz.
Nereye gitti?
Buradayım buradayım, sıkıntı yok. Aşağıda loot yapıyorum. Loot'a doyamıyorum da kardeşim, kusura bakma, gel yukarı.
Tamam. Yok sıkıntı yok.
Kardeşim adın neydi senin?
Berat abi.
Berat'cığım ben çok memnun oldum kardeşim öncelikle. Kaç yaşındasın?
Ben de abi. 14 abi.
14 yaşındasın, güzel. Bundan 10-11 sene önce ben de 14 yaşındaydım kardeşim. Ve hayat gerçekten çok hızlı akıp gidiyor.
Güzel. Aynen.
Hayatın çok hızlı akıp gittiğini farkında mısın peki bu yaşında?
Abi mermi bıraksaydın keşke.
Ben ne anlatıyorum? Evet, farkında değil arkadaşlar, bunu anladık. Hayatın çok hızlı gidip akıp gittiğini farkında mısın sen?
Çok farkındayım.
Çok mu farkındasın?
Mesela birkaç ay önce ne güzel korona yoktu abi, şimdi var. Çok hızlı geçiyor.
Aga be. Korona canın sıkıyor değil mi sen? Oğlum arkanı dönme ya. Tamam, arkanı bir daha dönmezsen gerçekten.
Çok güzel.
Oğlum yayının sağlığı için bak gerçekten. Fişeğimiz düşmüştür. Tamam boş ver hayatı şimdi gel. Hayatın anlamı fişekte gel. Bir yol kalmadı kanacığım. AUG'u ilk defa almıyorum şu an drop'tan. Bir de Barış abiye salıyordum daha önce. Kardeşim scope var mı scope? Bak AVM'm var. İki tane manyak ölüm mesajlı silahım var şu an.
Yok abi bir şey mi?
Scope olsa bak şu direğe çıkar herkesi kuş gibi avlardık. Hadi gidelim. Sanmadın anacığım, bir yol kalmadı kanacığım. Orada bir bot fight'ı vardı, ona hiç gitmeyeceğim. İleride gerçek adamlar var. Bundan %100 eminim C tarafında. Ama onlar evet. Düşürdüm birini. Dili yok ki kaderimin anlatsın sana ciğerimin ananı yanlış attım bombayı. Alışırım demiştin sen. Dur lan.
Yes! Bir tane ölüm sandığı gör. Oy oğlum. Deli dehşet görünüyor chat. Abi bir şey değil mi?
Ne abi? Efsane.
Adam geliyor lan. Adam geliyor.
8x'i var abi, 8x'i var abi.
Sus bir dakika. Sus bir dakika. Ne ses kastık be chat, bottu ama yine de olsun. Bir fişek daha var. Yemin ediyorum. Oğlum bottan fişek çıktı, ne alaka lan?
Oha.
Bottan lan bottu lan.
Bot değildi belki. Oha.
Lan kardeş.
Oha. Gerçekten çıkmış ya. Abi 8x var burada.
Oha oyuna ne oldu? Oğlum bottan 8x çıktı. Ay bottan fişek çıktı.
Ne be?
Ay çok tatlı lan. Harbi değer bu arada. Şu an mutluyum, evet değdi çünkü. Şurada bir ses var da ne sesi o ya kardeşim? Gel bir bakalım neymiş. Biz hala safe'iz değil mi? Bunu da atalım.
Abi burada bak bir tane beleşkil var. Beleşkil var.
Nerede kardeşim? Göster yerine hemen.
Şurada. Aa işaretleyemem. 85 yönü.
Gördüm. Ezbirçi mi lan adı?
O da benim hesabım abi.
Nasıl senin hesabın?
Emülatör hesabım. Ghost yapmak için.
Nasıl senin hesabın? <laughs> Sen ciddi misin? Bir de
O yüzden yerini direkt ver.
sen yani bak emülatörden oynamayı sevmiyorsun.
Ondan lobi çektim.
İkiniz de duo yaptın.
Yok, bilgisayardan dolayı sıkıntı. Bilgisayardan
Ha, bilgisayarın kötü FPS'i
oynanmıyor. Aynen.
ve oynanmıyor diye.
Girmiyor yani. Sen mesela atladın ben mücadeleye tekrar gir diyor, sonra anca giriyor.
Ha. Lan Berat oğlum sen nasıl bir adamsın ya, gel. Seni sevdim. Senin gibi savaşçı gençleri çok seviyorum, gel. Berat'cığım.
Ben de abi.
Chat Berat'ı duydunuz mu ne yapmış? Bilgisayarım kötüymüş ve benle eşleşmesi için emülatör gerekiyor ya. Emülatörü ya emülatör bilgisayarından oyunu oynayamıyormuş FPS sorunu yüzünden. Ve ne derler ona? Oradan girmiş hesabına, başka bir hesaba. Buradan başka bir hesaba girmiş. Benle eşleşmek için aynı anda başlaya basmış. Yani gerçekten inanmış abi. Ama ölüm sandıkları harbiden fena ya. Abi o gitti, nereye düştü cidden? Bu ne abi? Ben bunu burada nerede attım? Bu nereye düşüyor? Lan ne alaka ya? Ne? Oğlum ne alaka ya? Berat ne alaka kardeşim bu olay şu anda?
Ne oldu abi? Bakayım yayına.
Oğlum görmüyor musun bak drop nereye düştü?
Ha. Harbiden ne?
Enes Erdoğan, kesene bereket, teşekkür ediyorum. Çekil çekil, ölme.
Geç yayını kapat.
Dur kendimi öldüreceğim lan, onu düşüreceğim.
Ciğerimin yanışını. Kardeşim. <laughs> Demire girdi drop.
Geçmiş olsun abi, onu alamayız.
Bomban var mı?
Yok.
Bak demire girdi şu an. İki tane daha atsam o düşecek biliyor musun? Demire soktum onu şu anda. Ya da dur. Ölüm sandığını görelim. Abi çok hoş ya. Cidden var ya bir şey değil mi? Var değil mi? Kardeşim sen de ben sandığa bakarken efsane abi diye diye götürüyorsun he.
Efsane abi.
Bak. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Sabahtan beri bak geliyor böyle bir. Abi efsane abi, yemin ederim var ya efsane gerçekten. Bayağı iyi abi tarzında böyle götürüyorsun, onu fark etmedim sanma gel. Kardeşim sana da bir drop at.
Efsane abi.
Ha, efsane aynen efsane bence de. Sana da bir tane drop attık ama kardeşim şansına küs. Hadi gidelim. Yalnız elde duruşu da kıyak. Dur FPP modunda şu an kaçtayız? Tamam 103. Baya baya iyi abi. 4x lazım değil zaten ya. Arada cepledi onu fark ettim de. Şimdi dostlar bize bir tane araç lazım. Tamam mı? Bir tane araç. Ardından babiş. Köprüye gidelim. Tamam, herkes zaten köprüden gelecek. Bu kardeşimizle dertleşelim. Biraz ona şarkı söyletelim. Biz de söyleyelim. Ardından gelen rakipleri de köprüde emçükleyelim abi. Şuradan bir araba bulalım önce. Dili yok ki kaderim. Araba nerede abi? Bilin bakalım ne eksik. Araba yok. Tamam. Olur. Olur. Okey. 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 Gidelim abi. Let's go. Sanmadığını. Niye limon atıyorsunuz oğlum? Limon atmanın anlamı nedir? Furkan teşekkür ederim. Bak demiş ki drop'u arabayla alsana abi demiş. Evet. Kardeşim araba yok. Araba olsa burada bu yolu yürüyerek gitmeyiz. Araba yakında görsem öyle bir şey deneyecektim ama araba yok. Eleman arkamda şu an. Oğlum niye eleman diyorsunuz çocuğu? Bu niye zenci böyle karakter seçip de? Zenci karakter. <laughs> Ev doğrultucu atıyor. Vallahi M4 var ya. Üf yılan ke. Harbi yılan ke.
Abi sana hile diyor demiş. Desin kardeşim ya. İsterse sabaha kadar desin. Dikkat dikkat. Vural Üzül'ün dikkatine. Mobilde oynuyor musun? Mobilde oynuyorum yeri gelince. Emülatörde oynuyorum. İkisini de oynuyorum ben ya. Birisi ateş mi ediyor? Kardeşim birisi ateş mi etti? Kardeşim.
Yok abi orak fırlat.
Oğlum niye orak fırlatıyorsun? Nobody. Ghost çocuk orak fırlatıyor. Peki abi araba giden bir arabaya M4 6 spreyimiz var tabii ki de ya, dur. Sosisi var bak orada. Uf, bacaklarım üşüyor. Emre'cim çok teşekkür ederim kardeşim. Düşünmen yeter. Şuraya yatacağım ya, o da gelir artık yürüyerek. Bir şey diyeyim mi? Böyle 200 IQ oyun yapılır ama bir işareti çıkmıyor. Kardeşimiz gelsin, onunla biraz dertleşelim bakalım. Maskaram yok. Şey var. Bir tane de siyah M4 var ya, o var. Buradayım buradayım. Kardeşim.
Evet.
14 yaşındayken hayat nasıl?
Sen ne abi? Güzel. Geçen sene kötüydü ama bu sene güzel.
Neden geçen sene kötüydü? Manita mı yaptın?
Yok abi. LGS vardı.
Var mı? Manitan var mı?
Yok.
Neden yok? Oğlum kıçını dönme diyorum ya. Üf. Kıçını dönme.
Zevk meselesi abi.
Zevk meselesi. Yalnız mı takılmayı seviyorsun?
Aynen daha eğlenceli.
Arkadaşlarının var mı öyle? Kız arkadaşları falan.
Var var.
Oo, sen biraz daha cool takılıyorsun yani.
Sayılır. Abi arkadaş ekler misin ya?
Eklerim kardeşim de. ID'ni biliyor musun? Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Biliyorum. Tamam. Ateş etmeyeyim değil mi abi?
Denize atlayacak. Büyük ihtimalle şurada.
Oo, bot gibi sıktım. Bot gibi sıktım. Hak ettim ölmeyi. Yemin ederim hak ettim ölmeyi. İyi ki öldüm.